Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Zombi Tsunami oynayacağız. Yanımda bugün konuğum var. Merhaba Adem.
Merhaba.
Hadi Zombi Tsunami oynayalım. Zaten diyecektim de mobil oyun oynayacağız diye. Çekiyoruz. City Stand falan da oynadık. Bunu öyle yapalım.
Arkadaşlar ben de mobil oyun atacağım.
Aman. 29'da başladık. Şöyle 39'da Evet arkadaşlar. Şöyle hoppa. Alalım. Hop. Aha aldım. Çarpı 4 çok iyi. Oba 5 kişi olduk. Evet arkadaşlar. Aman!
Tavsiye
Dur şimdi Adem, bekle vereceğim.
edilen bir oyun bence.
Şu mikrofonu elleme. Şöyle dur. Heh. Oyna.
Tavsiye ediyoruz bu oyunu.
Evet arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar Adem yeni de.
Arkadaşlar ben daha ilk yeni oynadığım için atacağım.
O da Adem atacak, ben de atacağım bunu. Altta linkini veririm. Adem'in adı First Gamer. Benim zaten biliyorsunuz.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Bam bam bam.
Oo, 3 kişi olduk. Şu an daha çokuz.
Helal, 3 kişiyiz. Buna kıyafet falan alınıyormuş yanılmıyorsam.
Arkadaşlar tavsiye edeceğimiz bir oyun. Bu oyun.
Ben ne bileyim 2 kişi olduk.
Ama bence tavsiye edilir.
Oba.
Bence tavsiye edilir. Çünkü ben de çok beğendim. Bunu atacağım zaten. Tavsiye ettiğimiz bir oyun. Aa.
Oho, bu neymiş lan?
Oo, süper.
Oba.
Şimdi o da dönüşecek.
Vallahi tak. Haydi Allah.
Hadi hadi Amerikan takımını kuracağız. <laughs>
Oha lan.
Geride araba geliyor. Oo, ölenler var, ölenler var, ölenler var herhalde.
Boom. Ölen yok oğlum, bum ediyoruz. Kafamız vallahi sağlam.
Oo, oo. Aa, kaç olduk belli değil yani şu an. Of.
Boom.
Abi yok böyle bir oyun, bir kişi eksildi. 2 2 3 6.
Oba.
Of shit.
Gitti orada azıcık.
Abi şey arkadaşlar oba edeceğimiz bir oyun. Oyun sen kadın.
Vallahi 3 kişi kaldık.
Tavsiye edeceğimiz bir
O kadar.
oyun.
Belanı versin, 2 kişi kaldık.
Bak çok güzel bir oyunmuş bu.
Oh.
Arkadaşlar fena fena heyecanlı bir oyun. Şu an bile heyecanlanıyoruz yani. Arkadaşlar
Aa, kaçırdım onu lanet olsun.
size mobil ödeme, mobil oyunlarda size korku oyunları da, ama fena bir korku oyunu.
Aha bakalım. Golo. Gold.
Neymiş bu anlamadım ama iyi bir şey var.
Değil mi Kaan?
Aa, iki tanesi gitti ananı sik.
Değil mi Kaan?
Evet.
Bir tane korku oyunu vardı Kaan, söyler misin? Unutmuştum.
Five Nights at Freddy's diye.
Farm Right. Çok fena korkunç. Ara biz orada ikimiz oynarken oynuyorduk Kaan.
Ya.
Aa tek.
Oh vallahi ben rekor koştum.
Arkadaşlar rekor yapıyor. Arkadaşlar şu an size tavsiye ediyoruz. Size tavsiye ediyoruz. Aha tek kaldı rekora koşacağım derken.
Arkadaşlar zaten dur Adem dur bekle.
Abicim bu nedir ya? Ooo 200 tamam.
Oba. Tamam. Şeye bakacağım. İyiymiş lan.
Doluyor.
Dur burası da olsun.
Ola yok böyle bir şey.
Buna dur dur şey alıyormuş. Kıyafet de alınıyormuş.
Aa!
Bak alınıyor.
Aa, ne alalım?
Ne alacağım?
300'ümüz var. 300 var, 300.
Cowboy hat alacağım. Aa dur.
Kovboy aa paralı paralı paralı. Ya abi alma ya. Öbürsünü de al.
Bak şimdi nasıl.
Ver onu.
Al.
Evet arkadaşlar yeniyim ama inşallah güzel olur. Yani iyi oynarım. Vallahi arkadaşlar başka diyeceğiz değil mi?
Evet. Zaten bu ilk City Island falan da var.
Arkadaşlar Kaan'ı biz ortak düşün ama kanalımı, benim kanalımı birisiyle kanalı ortak olduğu için
Yo ben belki yeni kanal kurarım arkadaşlar. Evet yeni kanal kuracağım. Kanalın ismini şimdi düşüneyim.
beni artık kanalına davet edersin. Arkadaşlar kanalına davet etti. Hadi be, şapka gitti.
Windphone Player.
Güzel bir isim arkadaşlar. Bunu atacağız. Windward Player diyenler işte abone olsun.
Evet arkadaşlar yeni kanalımın ismi Find Found.
Aa! Aa, Tsunami. Süper süper tsunami oldu. Güzel. Abi herkesi kırıp geçiyor.
Evet arkadaşlar şu anda söyleyeyim kanalımın ismi Find Found Player.
Abi herkesi kırıp geçiyor şu an. Abi kaç kişiyiz? 12.
Evet.
Abi 12 kişiyiz. 10 kişi olduk bu şansın.
Ana almadım lan. Oha hepsi gitti.
Abi 8 kişiyiz. Abi hepsi gitti.
Neyse arkadaşlar 8 dakika olmuş herhalde.
Bir bakalım.
Bakamıyoruz olsun boşver. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere hoşçakalın. Dur şimdi. Evet kanalımın ismi Find Found Player.
Abone olmayı unutmayınız.
Arkadaşımın ismi Forest Gaming diye. Neyse biz şimdi işte Find Found'un wallpaper falan yaparım öyle. Neyse arkadaşlar iyi günler, iyi yayınlar, abone olmayı unutmayın.